Kıymetli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala kitabını harflerden ve kelimelerden müteşekkil kılmıştır. Eğer biz Allah'ın kitabını hakkıyla anlamak istiyorsak, o zaman o harflerin, o kelimelerin, o kavramların mahiyetini bilmek zorundayız. Allah Azze ve Celle kitabına hiçbir şeyi, haşa ve kella, hiçbir şeyi iş olsun diye, bir mana olmadan, bir ehemmiyeti olmadan, bir isteği, bir şeyi olmadan Allah Azze ve Celle asla kitabına indirmemiştir. Her birinin, her bir harfin ve her bir kelimenin ve kavramın bizden bir beklentisi vardır. Ama kaçınmak, ama emrin yerine getirmek mahiyetinde. O kavramlardan bir tanesi de tağuttur kıymetli kardeşlerim. Şimdi tağut deyince hemen böyle bazılarımızın aklına ya yine mi tağut, yine mi tağutla ilgili meseleler, sanki böyle öcüymüş gibi gözüküyor. Halbuki bu Allah'ın kitabında, ayetlerde mevcut olan bir mesele. Hem de nasıl mevcut, hem de nasıl bir sorumluluğumuz var ona karşı bizim. O kavrama karşı. Biraz sonra söyleyeceğim ben sizlere. Bunu hafife almak, tağut kavramını hafife almak, bunu küçük görmek Allah'ın kitabını küçük görmektir. Allah Azze ve Celle kitabında وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولَهْ اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her ümmete bir peygamber göndermişizdir. Neden? Allah'a imana, ibadete davet etsin ve tağutlardan da uzaklaşmaya, onları reddetmeye, içtinap etmeye davet etsin. Yani bütün peygamberlerin kavimlerini davet etmiş olduğu davetin özü budur. Allah'a ibadet etmek, tağutlardan içtinap etmek. Biz nasıl tağut kavramını basit alabiliriz? Peygamberlerin içtinap için bizleri davet etmiş olduğu bir kavramdır bu. O zaman onu bilmek zorundayız. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْاُرْوَةِ الْوُثْقَى لَنْ فِصَامَ لَهَا. Kim tağutu inkar eder ve Allah'a imanı kabul ederse, Allah'a iman ederse o kopması mümkün olmayan bir kulpa sarılmıştır diyor. Kopması mümkün olmayan kulp nedir? İmandır, Kur'an'dır, tevhiddir, İslam'dır. Yani bizim kopması mümkün olmayan İslam, Kur'an, tevhid, buna sarılmamız için evvela yapmamız gereken şey nedir? فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ. Tağutu inkar etmemiz lazım, reddetmemiz lazım. Hatta Allah Azze ve Celle bu ayette imanın bir şartı olarak bizlere söylüyor tağutu inkar etmek. Allah Azze ve Celle başka bir ayette ne diyor? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Kafirler ise tağut yolunda savaşırlar. Tağutun ordusunda olmak, tağutun devletini, gücünü, kuvvetini tutmak için savaşmak Allah Azze ve Celle küfre, kafirlerdir diyor onlar ya. O zaman ben tağut nedir bilmek zorundayım. Neden? Eğer ben tağut nedir bilmezsem o zaman onun askeri olurum, onun ordusunda olurum, o zaman da kafirlerden olurum.
O zaman bu kavram önemlidir. Hatta Allah Azze ve Celle başka bir ayette Elem tara ilellezine yaz'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik. Görmüyor musun? Sana ve senden öncekilerine iman ettiklerini söyleyip böyle iddia edenlerin yuridune en yetehakemu ile tağut. Tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Ve kad umiru en yakfuru bih. Halbuki onu inkar etmekle emrolunmuşlardı. Dikkat edin. Allah Azze ve Celle tağuta muhakemeye gidenlerin imanlarının iddiadan ibaret olduğunu söylüyor. Yani onlar iman etmemişlerdir diyor. İman ettiklerini söyleseler de. Demek ki ben tağutu bilmem lazım. Çünkü tağutun mahkemesi var. O zaman ona muhakeme olmamam lazım. Çünkü ben onu وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُ بِهِ. Çünkü ben onu inkar etmekle emrolunmuşum. Subhanallah. Allah Azze ve Celle diyor ki ben sizi tağutu inkar etmeyi emrediyorum ben size diyor. Ama biz diyoruz ki tağut nedir biz bilmeyelim, öğrenmeyelim. Aman bırakın ne kadar çok duruyorsunuz bu mesele üzerinde diyorsunuz. Ya da böyle düşünüyoruz. Bu şeytani bir vesveseden başka bir şey değildir. Allah Azze ve Celle başka bir ayette ne diyor? Tağut ile ilgili Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir. Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Onları zulmetlerden, karanlıklardan nura çıkartır diyor. Peki وَالَّذِينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. Kafirlerin de dostları tağutlardır. Onlar da onları nurdan karanlıklara götürürler diyor Allah Azze ve Celle. Ulaike ashabun nari hum fiha halidun. Onlar ateşin ashabıdırlar ve ebediyen orada kalacaklardır diyor. Bakın kafirlerin dostları tağutlardır. Eğer tağutları bir kimse dost edinmişse o da kafirdir diyor Allah Azze ve Celle kitabında. Şimdi dikkat edin kardeşlerim. Şimdi dikkat edin. Neden bu ayetleri okudum size? Allah Subhanahu Teala diyor ki biz her ümmete bir peygamber gönderdik. Neden? Allah'a imana, Allah'a ibadete davet etsin. Tağuttan da içtinab etmeye davet etsin. Peygamberlerin gönderiliş gayesi tağuttan içtinab ettirmek. Allah Azze ve Celle diyor ki ben size emrettim tağutu inkar etmeyi. Allah Azze ve Celle diyor ki senin iman etmen için evvela tağutu inkar etmen lazım. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki sen eğer tağut yolunda savaşırsan kafir olursun. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki sen eğer tağutları dost edinirsen kafir olursun. Subhanallah, bu kavram ne kadar da önemliymiş. Çünkü onun askeri olmak, ona muhakeme olmak, onu dost edinmek, onu inkar etmemek insanın Müslüman olmamasını sağlıyor. İnsan Müslüman olamıyor. Demek ki bu çok önemli bir mesele kardeşler. Öyle düşündüğümüz gibi basit bir kavram değil. İmanın kendisiyle tamamlanmış olduğu bir şeydir tağutu inkar etmek. Peki tağut nedir? Tağut kardeşler, kelime kavramı yani azgınlaşmak, haddi aşmak. Kur'an-ı Kerim'de bu manada 39 tane ayet vardır. Tağutun mücerret olarak zikredildiği 8 ayet vardır. Allah Azze ve Celle Nuh tufanından bahsederken diyor ki O suyun aşmasını, taşmasını, haddini aşmasından dolayı tagal ma'u diyor. Su haddini aştı diyor. Allah Azze ve Celle Rahman suresinde ne diyor? Ella tadgav fil mizan. Mizanda haddi aşmayın diyor Allah Azze ve Celle. Yani dengeyi bozmayın. Bahçe sahipleri Allah'ın bir emrini yerine getirmedikleri için Allah Azze ve Celle o bahçeyi kül etti. Sonra onlar dediler ki bahçe sahipleri inne kunne tağin. Biz haddi aşanlardanmışız. Tağin yani haddi aşanlardanmışız biz dediler. Allah'ın bir emrini yerine getirmedikleri için kendilerinin Allah'ın emrini yerine getirmemekten dolayı haddi aşan bir kavim olduklarını söylediler. Sonra Allah Azze ve Celle kıyamet gününde işte tartışanlardan sonra o sapan kavimlerden bahsediyor. Diyor ki bel kuntum kavmen tağin. Bilakis siz haddi aşan bir kavimdiniz. Yani tağa haddi aşmak demek. Allah Azze ve Celle Musa peygamberi Firavun'a yolluyor. Diyor ki izheb ile firavune innehu taga. Git Firavun'a. Çünkü o haddi aştı. O azgınlaştı. Peki Firavun'un azgınlaşmasının sebebi nedir? Buna dikkat edin kardeşlerim. Buna dikkat edin. Firavun ne dedi? Yeri ve göğü ben yarattım. Yerden ve gökten rızkı ben veriyorum. Böyle mi dedi Firavun da Allah ona tağut diyor? Haddi aşmış tağut diyor. Hayır. O dedi ki ene rabbukumul âle. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Ne demek Rab? Yöneten demek. Dedi ki ben sizin yöneticinizim. Ben size kanun koyacağım. Ben sizi hükmedeceğim. Mısır'da ve çevresinde benim kanunlarım geçerli olacak dedi. İşte bundan dolayı Allah Azze ve Celle ona tağut dedi. Tağut kimmiş Allah'ın yanında? Benim hükümlerim geçerli olacak bu devlette, bu yerde, bu topraklarda. İşte bu tağutun ta kendisidir. Ben değil, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen ve buna davet edenler tağutlardır. Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde bunu söylemiştir. İmam Malik rahmetullahi aleyh ne diyor tağutla alakalı? Diyor ki o kendisine ibadet edilen şeydir. Kendisine ibadet edilen şey. Tabi kendi rızasıyla. Yoksa Abdülkadir Geylani'ye de ibadet ediliyor. İsa Aleyhisselam'a da ibadet ediliyor. Ama onlar tağut değillerdi. Çünkü niye? Onların rızası yok burada. Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyh çok büyük bir alimdir. Çok büyük bir Hanbeli alimlerindendir. Ama bugün ona mesela türbesine tapıyorlar, kurbanlar adıyorlar. Sanki o yaşıyormuş gibi onların dertlerini, sıkıntılarını giderdiğini düşünüyorlar. Şifa verdiğini düşünüyorlar. Haşa ve kella. Bunlar hepsi Allah'a ibadet edilmesi gereken şeydir. Kullara yapılıyor. İşte ona bunu yapanlar Allah'a şirk koşmuşlardır. Ama o bundan münezzehtir. Abdülkadir Geylani büyük bir alimdir. İsa Aleyhisselam aynı keza. Ona da ilahlaştırdılar ama o tağut değildir. Çünkü onun bunda rızası yoktur. Bakın, tağutun kavramıyla alakalı olarak hep şu kelime geçer. Yani ortak müşterek olan mana şudur. İşte sihirbazdır, şeytandır falan diyenler vardır elbette ulemadan, sahabilerden. Ama ana buluşulan yer neresi biliyor musunuz? Kendisine ibadet edilen demek. Ya hocam, Allah'tan başkasına ibadet mi edilir ya? Kim Allah'tan başkasına ibadet etmiş ki? Kim Allah'tan başkasına secde eder ki diye akıllara bir şey gelebilir. Halbuki Allah Azze ve Celle Maide suresinde kendilerini lanetlemiş olduğu kavimlerden bahsederken ne diyor? Ve abadet tağut. Tağuta ibadet edenlerden bahsediyor. Ve Allah Azze ve Celle Zümer suresinde اَلَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا. Tağuta ibadet etmekten içtinab edenlere Allah Azze ve Celle ne diyor? İşte onlar kurtuluşa ermiş, işte müjdelenmiş olan kavimdir diyor. Demek ki tağuta ibadet vardır. Peki kardeşlerim, ibadet nedir? İbadet kavramı da söyleyeyim, ibadetin ne olduğunu. Ondan sonra herkes şöyle bir düşünsün. Acaba ben birilerini tağutlaştırmış mıyım, değil miyim? Çünkü tağut kendisine ibadet edilen demek. Rızasıyla kendisine ibadet edilen. Peki ibadet nedir? Ben ulemanın yanında ibadetin kelime kavramını, yani manasını söyleyeceğim şimdi. Islahtaki manasını. Ondan sonra biraz kafalarda bir şey canlanacak. Sonra inşallah bu nasihatimi de bitirmiş olacağım. Diyor ki alimler ibadetle alakalı. El ibadetu ismun cami'un li kulli ma yuhibbullahu ve yardahu minel akvali vel a'mali az-zahiretu vel batin. Yani Allah'ın sevdiği ve razı olduğu açık ve gizli bütün fiil ve sözleri içine alan kapsamlı bir isimdir. İyi dikkat edin. Gizli, açık. Gizli, açık. Allah'ın razı olduğu ve sevdiği. Bunların hepsini ister işte gizli kalmış olsun, ister açık kalmış olsun. Allah'ın razı olduğu kardeşlerim ve Allah'ın sevmiş olduğu gizli açık her şey ibadettir. Çünkü Allah ondan razı ve Allah Azze ve Celle olsun. Mesela bir kimsenin bir haramdan kaçınması. Allah bunu seviyor değil mi? Bir Müslüman zina etmiyor mesela, bundan kaçınıyor. Bu bir ibadettir işte. Ondan kaçınmak. Allah namazı seviyor. Mesela namaz bir ibadettir. Ondan kaçınmak. Dua mesela, dua. Dua Allah kendisinden istemeyene gadab eder diyor. Bak dua Allah'ın razı olduğu sevdiği bir şeydir. Eğer ben bu duayı başkalarına yaparsam onu tağutlaştırmış oluyorum. Çünkü ibadet etmiş oluyorum ona. Kanun koymak, hükmetmek. Mesela Allah'ın koymuş olduğu kanunlara kabul etmek. Bu da Allah'ın razı olduğu ve sevdiği şeyler değil midir? Eğer bunu başkalarına verirsem o halde ben onları kendime tağut edinmiş olurum. Ve onlar da kendilerini tağut ilan etmiş olurlar. O yüzden biz onları reddetmekle emrolunmuşuz kıymetli kardeşlerim. Biz onları reddetmekle emrolunmuşuz. Bugün tağutlar kimlerdir? Bugün tağutlar kendi kanunlarını ve kendi hükümlerini tatbik etmeye çalışan. Allah'ın kanunları değil, şeriat değil, Kur'an sünnet değil. Biz işte hakimiyeti insanlara vereceğiz. Kayıtsız şartsız milletindir. Parlamentodan çıkan hükümler filan. Vallahi kardeşlerim size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi size?
Bunu iyi anlayın ha. Bir kimse parlamentoda bir oylama yapsın ve desin ki içki yasak olsun mu yoksa serbest olsun mu diye. Şuna çok iyi dikkat edin ama. Çok iyi dikkat edin. Allah'ın dinini anlamada, fehmetmede çok güzel bir örnektir bu inşallah. Diyelim ki bir parlamento var, bir meclis var ve mecliste bir oylama yapılıyor. Deniliyor ki meclisin başkanı, içki yasak olsun mu olmasın mı? Hatta daha da açık söyleyeyim, haram ve helal olsun mu? Helal olsun diyenler el kaldırdı. Haram olsun diyenler el kaldırdı. Kıymetli kardeşlerim, size bir şey söyleyeyim mi? Haram olsun diye el kaldıranlar bile tağuttur, biliyor musunuz? Neden? Ya hocam öyle şey mi olur? Adam haram olsun diye el kaldırdı. Ya Allah ona mı sordu ya? Allah zaten hükmünü vermiş haram olsun diye. Yani o elini kaldırdığı için mi haram olacak? Onun oradaki makamı nedir? Ey kafir! Sen ne yapıyorsun? Allah zaten bunu haram kılmışken bizim bunun üzerinde bir söz hakkımız olamaz ki. Nasıl benim dememle mi içki haram olacak demesi lazımdı. Şimdi siz buradan daha götürün. Onu helal kılanlar, onları serbest kılanlar, onlara haram diyenleri işte cezalandıranlar vesaire filan. Onların durumunu siz düşünün. Haram olsun diye el kaldıranlar bile tağutlaşmışlardı. Çünkü onlar Allah'ın emri olduğu için değil, ben bunu istediğim için haram kılmış oluyor. Yani teşri hakkına sahip olduğunu iddia etmiş oluyor. Rabbim bizleri tağutu hakkıyla inkar etmiş, onlardan içtinab etmiş olan kullarından kılsın. Tabi tağutla ilgili mesele sadece bu kadar değil. Uzun meseleler. Onun reddi nasıl olacak, inkarı nasıl olacak, Allah bizden onlara karşı nasıl bir tavır istiyor? Bu açık, çok geniş bir meseledir. Çünkü Allah kitabında defaatla bunlardan bahsediyor. Peygamberlerin kavimlerine gelmiş olduğu ana davetin temeli budur. O yüzden kardeşlerim bu önemlidir. Onun peşinde giden, onu dost edinen, onun askeri olan, ona muhakeme olanlar Allah Azze ve Celle kafir diyor ya. Allah Azze ve Celle kafir diyor ya. O halde biz bunu sadece bunun ehemmiyetini, bu kavramın ne olduğuyla ilgili böyle 3-5 dakika sizlere nasihat etmek istedim. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı ne sabit kılsın. Hakikatleri korkmadan açıkça söylemekle emrolunduk. Artık dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Bu Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerindeki tasarrufudur. Vallahu galibun ala emri. Velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.